Kardeşim nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim abi.
Her zamanki gibi.
Eyvallah, sağ olasın.
Ne yapıyorsun?
Abi, abi bir şey söyleyeyim mi?
Ö ha.
Bu, bu insansa ben neyim peki?
Ya.
Ha, Allah sağ ol.
<laughs> Hayır. Kendine baz olarak onu almayacaksın. Bak yan tarafta bir arkadaş var. Öyle öyle konuşacaksınız birbirinizle. Sen de çok yakışıklı, çok çekici.
Eyvallah, teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bence çekici.
Seksi, seksi, sempatik.
Seksi aynı zamanda yani. Oo! Sarpapak.